Otobüs ve iki otomobilin karıştığı kaza az kalsın faciaya sebep oluyordu. Kaza yeri savaş alanına döndü, dört kişi yaralandı. Kaza Manisa'nın Kula ilçesinde saat yirmi üç sıralarında İzmir-Ankara D üç yüz karayolu Kovukdere rampalarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Uşak'tan İzmir istikametine seyir halinde olan Uğur B idaresindeki otomobil aynı yönde ilerleyen ve sürücüsü henüz tespit edilemeyen otomobile çarptı. Kazanın hemen ardından aynı yönde ilerleyen Mehmet Ekrem B idaresindeki otobüs de Uğur B idaresindeki otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle otomobil içerisinde sıkışan Semih A ve eşi Yıldız A yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç içerisinde sıkışan çifti sıkıştıkları yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Öte yandan otomobil sürücüsü Uğur B ve otobüste yolcu olarak bulunan bir kişi daha yaralandı. İlk müdahaleleri olay yerinde yapılan yaralılar ambulanslarla Salihli'deki hastanelere sevk edildi. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan kazaya karışan otomobil sürücüsünün otomobildeki iki kişiyle birlikte araçtan çıkıp koşarak kaçtıkları öğrenildi. Kaza sebebiyle İzmir-Ankara D üç yüz karayolunun İzmir istikametinde trafik bir süre kapalı kaldı. Kazaya karışan otobüs ve otomobillerin yoldan kaldırılmasıyla trafik kontrollü bir şekilde sağlandı. Kazayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldı.